Galatasaray taraftarını heyecanlandıran açıklama Nijerya Milli Takımı kampındaki Victor Osimhen'den geldi. CBS Sports Golazo'ya konuşan yıldız golcü, sarı kırmızılı camiaya olan bağlılığını ve Şampiyonlar Ligi hedeflerini içtenlikle dile getirdi. Galatasaray'ı özlüyorum. Ben buradayım ve elimden gelenin en iyisini veriyorum. Bunu onlar da anlıyor ve uzaktan da olsa bana destek oluyorlar. Ama buradaki işim bittikten sonra, hemen geri dönmem gerekiyor, kadroda yer almak için, takımıma katkı sağlamak için. Galatasaray'ı ve takım arkadaşlarımı çok özledim. Şampiyonlar Ligi'ndeki Atletico Madrid maçı için heyecanım çok yüksek. Şampiyonlar Ligi Galatasaray taraftarları için çok büyük anlam taşıyor. Ben ve takım arkadaşlarım, bunu aklımızda tutuyoruz. Her şeyimizi ortaya koyuyoruz. Kolay olmayacak ama Atleti maçında galibiyeti almaya çalışacak bir kadroya sahip olduğumuzu düşünüyorum. Milli takımda işim bittikten sonra, hemen Galatasaray'a geri dönmem gerekiyor, kadroda yer almak için, takımıma katkı sağlamak için. Sezon hedeflerinden ve ardından Şampiyonlar Ligi'nden bahsettiğinizde, ileri gitmek, bir mesaj vermek, Şampiyonlar Ligi tüm dünyadaki Galatasaray taraftarı için çok büyük bir anlam taşıyor. Ben ve takım arkadaşlarımın tamamı bunu aklımızın bir köşesinde tutuyoruz. Bu yüzden bir mesaj vermeye çalışıyoruz, her şeyimizi ortaya koyuyoruz. Elbette Monaco'ya karşı oynadığımız son maçı kaybettik ve bunun etkisi hala aklımızda. Ancak şimdi tamamen önümüzdeki maça, Atletico karşılaşmasına odaklanmak istiyoruz. Onlar çok güçlü bir takım ve elbette kolay olmayacak. Ama bu maçı oynayacak ve galibiyeti almaya çalışacak bir kadroya sahip olduğumuzu düşünüyorum. pic.twitter.com/lkz35vepo.